Da yiyelim.
Baba, televizyon da kocaman.
Dur kızım dur. Annen gerçekten de hiç gereksiz bir şey almamış. Burada ne maç izlenir be?
Çizgi film de izlenir.
Allah Allah.
Evet.
Sen ne zamandır buradasın Bekir? Timur Bey'in yanında ne zamandır çalışıyorsun?
Vallahi birkaç sene oldu. 5-6 yıl oluyor galiba.
Nasıl biri bu Timur Bey?
Yani anlatması zor ama şöyle söyleyeyim. Hani bazı insanlar vardır. İşte kimine göre melek gibidir ama başkasına göre şeytandan farksızdır. Kimisi çok sever, kimisi nefret eder. Ortası yok yani. Timur Bey de biraz öyle. Dostu da çok, düşmanı da çok.
Yanındaki Özgür
Haseki.
Haseki. Neyin nesi?
Ya bu şirkette sıradan bir çalışandı aslında. Ama Timur Bey'in kuzeniyle evlenince birden yükseldi. Timur Bey'in sağ kolu oldu. Aslında o çapta bir adam değil ha.
Kuzeniydi, eşi.
Berna. Berna biraz dedikoducu. İşte klasik sosyete kokuşu. Ama bir kötülüğünü görmedim, duymadım. Koca aileden bir bu ikisi kalmış. Berna'nın babasıyla Timur Bey'in annesi kardeş. Berna'nınkiler mirası yiyip bitiriyorlar ama işte Timur Bey'in annesi akıllı kadın. İşte akıllı da bir evlilik yapıyor zamanında. Timur Bey'in babası. Adam çalışıyor, işleri büyütüyor. Al işte sonuç. Şimdi Berna ile Özgür arkada bir ev var sizin evin arkasında.
Ha.
Orada kalıyorlar.
Taş ev.
Taş evde. O evde Timur Bey'in. Ama bunlar kira falan vermiyor. Timur Bey'in eline bakıyorlar anlayacağım.
Çalışanlar?
Nesibe abla zaten evin demirbaşı. O ben geldiğimde de buradaydı. Fatma da iyidir. Fatma'yı Yasemin Hanım getirdi gelirken. Nesibe ablayı da Timur Bey'in ilk eşi getirmiş. Eski tabii. Gökçe doğmamış o zamanlar. Düşün. 20 seneden fazla oluyor.
Yasemin Hanım.
Yasemin. Vallahi hayatımda gördüğüm en güzel kadın desem yalan olmaz.
Ya, onu sormuyorum Bekir. Yani kimin nesi? Ailesi nerede?
Var bir erkek kardeşi var. Amerika'da okuyor. Tatillerde falan gelir. Yasemin Hanım bayağı düşkün ailesine.
Yani acaba bu adamlar Timur Bey'e mi düşman? Yasemin Hanım'a mı? Dertleri para mı?
Paradan başka ne olacak? Timur Bey bu. Rakibi çok. Hasmı da çok. Yasemin Hanım'a kim niye düşman olsun? Yani ne çok soru sordum birader. Çay koyuyorum.
Tamam.
Evet. Büyük gün geldi Timur.
Bekir, Adem'e haber ver, bu gece burası ona emanet. Hepiniz bana lazımsınız.
Tamam Timur Bey, arıyorum. Alo Adem.
Tamam. Tamam çıkıyorum.
Bekir miydi?
Bu gece nöbet çıkmış.
Hayda.
2500 inçlik televizyonun bir bedeli olacaktı değil mi Nevin Hanım? Şaka yapıyorum.
Hani yemekten sonra çizgi film izleyecektik?
Yarın akşam izleriz. Olmaz mı? Her akşam nöbet olacak değil ya.
Söz mü?
Söz.
Neyse en azından hala yanımızda uyuyorsun geceleri. Buna da şükür.
Timur Bey, rastgele bir kontrol yapıldı. Ki biliyorsunuz rutin bir uygulamadır.
Sorun nedir?
Geminiz Leman 1'de 10 kilo kokain bulundu.
Benim gemimde.
Evet, sizin geminizde. Suçlu bulundu. Kendisi de suçunu itiraf etti. Arkadaşlar getiriyor onu.
Bu en hassas olduğumuz konu. Gemilerimde böyle bir şey olmasına müsaade etmem.
Bu arada size de işbirliğiniz için teşekkür ederiz.
İyi görevler arkadaşlar. Abdullah, gemi yuttular. Şimdi asıl gemiye geçiyoruz. Makinaların geldi, hayırlı uğurlu olsun.
Hava da güzel. Bugün iyiyiz ya. Sessiz sakin kimse yok. Ne oluyor lan? Ha siz miydiniz? Korkuttunuz bizi ya.
Korkuttun mu? Çok özür dilerim gençler ya. Ha? Oğlum siz korkmak için mi para alıyorsunuz? Cevap verseniz oğlum.
Hayır abi.
Bakın bu gece kaytarmak, uyumak, dalga geçmek yok. Tamam mı? Duydunuz mu? Ali Rıza, sen ön tarafta nöbet tut. Sen de görev verin hadi.
Ne oluyor?
Ay bir şey oldu galiba. Yasemin Hanım'ın çığlığını duydum. Bir adam vardı kar maskeli, buradan kaçtı. Buradan atladı kaçtı. İyi misiniz siz? Yasemin Hanım nereye? Adem Bey'i bekleseydiniz keşke.
Hayır hayır Fatma, acelem var.
Fatih'e haber verelim en azından.
Gerek yok.
Kimsin lan sen?